Bugün sessizlik içinde Yaradan'ın sözlerini kabul ediyorum. Bugünün sükunet ve sessizlik içinde geçecek bir dinlenme günü olmasını sağlayın. Yaradan sözlerini duymanızı istiyor. Size zihninizin derinliklerinden sesleniyor çünkü o oradadır. Bugün onu duyun. Onun sözleri dünyaya yayılmadıkça huzur mümkün değildir. Bunun olması için zihninizin sessizlik ve huzur içinde dünyanın duyması gereken ve ona ışık tutacak olan mesajı dinlemesi ve kabul etmesi gerekir. Bu dünya sizin aracılığınızla değişecek. Onu kurtarabilecek başka bir yol yoktur çünkü Yaradan'ın planı basitçe şudur. Yaradan'ın yaratımı kendisini kurtarmakta özgürdür. Yaradan'ın sözleri ona rehber olması için verilmiştir. Bu sözler sonsuza kadar onun zihnindedir ve onu Yaradan ile bir olmak için kendi evine doğru yönlendirmektedir. Yaradan'ın yaratımı zorlamayla değil sevgiyle ilerletilebilir, yargılanamaz. Sadece suç gibi gördüğü hatalardan arındırılıp kutsanabilir. Bugün sükunet içerisinde Yaradan'ın sözlerini duyacağız. Kendi basit düşüncelerimiz, kişisel çıkarlarımız, tutkularımız ve yargılarımız onun sözünün önüne geçmesin. Bugün olduğumuz kişi olduğumuz için kendimizi yargılamayı bırakıyoruz. Çünkü gerçek benliğimiz tüm yargılardan uzaktır. Dünyanın Yaradan'ın yaratımı ile tüm yargılarından uzak duruyoruz. Dünyanın Yaradan'ın yaratımı ile ilgili tüm yargılarından uzak duruyoruz. Dünya Yaradan'ın yaratımını tanımamaktadır. Bugün dünyayı dinlemeyi bırakın ve sessizlik içinde Yaradan'ın sözünü bekleyin. Dinle ey Yaradan'ın yaratımı, Yaradan konuşuyor. Onun sesi sana kutsal sözlerini sunarak kutsal barış zamanının geldiğini dünyaya duyurmanı ve kurtuluşu yaymanı istiyor. Bugün Yaradan'ın mekanında toplanıyoruz. Bu mekan zihnin içinde sessizliğin olduğu ve onun sonsuza kadar bulunduğu yerdir. Burada şunu demek istiyor aslında, bu mekan egonun savaşlarını, egonun mekanından çıktığımızı hatırlatan her yer ve her andır. O sözlerini size sunmak için zihninizin ona dönmesini beklemedi. O kendini sizden saklamadı. Siz bir süreliğine onun dışında olduğunuzu düşünüp kayboldunuz. O sizin kendinizle ilgili illüzyonlarınızı destekleyemez. O yaratımını rüyalarına ve deliliğine rağmen hakiki benliğiyle tanır ve kendisinin bir parçası olarak korur. O bugün sana konuşuyor. Onun sesi senin susmanı bekliyor. Çünkü zihnin bir süreliğine sessiz kalmaz ve anlamsız arzuların dindirilmezse onun sözlerini duyamazsın. Sessizlik içinde onun sesini bekle. Bugün vermek için alman gereken bir huzur var.
Bu huzur sayesinde zihnini sessizleştirip yaratıcının kutsal sözlerini duymaya hazırlamalısın. Bugün 3 kez sessizlik içinde kalabileceğin en uygun zamanları seçerek 10'ar dakika boyunca dünyayı dinlemeyi bırak. Bunun yerine Yaradan'ın sözlerini dinlemeyi seç. O sana kalbinden bile daha yakından konuşmakta. Onun sesi sana ellerinden bile daha yakın. Onun sevgisi senin kaynağındır ve bu onun da kaynağıdır. Sen onun gibisin, o da senin gibi. O sana konuşurken duyduğun ses senin sesindir. O senin dilin ve kelimelerinle konuşur. Onun sözleri özgürlüğün ve huzurun, niyet ve istek birliğinin ve Yaradan'ın yaratımının zihnindeki bütünlüğün ifadesidir. Sessizlik içinde bugün kendini dinle ve bırak ki sana Yaradan'ın yaratımını hiç terk etmediğini ve senin de kendinden hiç uzaklaşmadığını söylesin. Yani senin Yaradan'ın yaratımı olan halinden aslında uzaklaşmadığını söylesin. Sadece sessiz ol. Bugünkü uygulamanda bunun dışında hiçbir kural yok. Bu seni dünyanın düşünce sisteminin üzerine çıkaracak, görüşünü bedeninin gözlerinden özgürleştirebilecek olan tek uygulamadır. Sadece sükunet içinde dur ve dinle. Yaradan'ın yaratımının niyetinin, yaratıcısının niyetiyle bir olduğu kelimeleri duyacaksın. Bu birlik içerisinde hiçbir illüzyonun yeri yoktur. Hakiki olan dünyanın illüzyonlarıyla ayrılamaz ve bölünemez. Bölünmüş olan aslında zihninde böldüğün sensin diyor burada da. Bugün her saat geçerken bir anlığına sessiz ol ve kendine bugün özel bir amacın olduğunu hatırlat. Sessizlik içinde bu amaç ise sessizlik içinde Yaradan'ın sözlerini duymak.